Selam, hoş geldin. Ben Seçil. Bu podcast yayını ile niyetim dinleyenlere yastan yaşama açılan bir kapı aralayabilmek üzere ilham ve destek olabilmek. Lütfen bu yayını ihtiyacı olanlarla paylaşın. Şimdi birlikte derin bir nefes almaya ve yas, yaşam, ölüm, kadim öğretiler ve meditasyon konularına dalmaya ne dersin? Ayrıca online'da olsa kalp kalbeyiz. Nefesname nokta com sayfama abone olduğunuzda yas ve meditasyon çemberlerinde buluşabiliriz. Selamlar. Hoş geldiniz tekrar. Bu bölüme Leonardo da Vinci'nin bir cümlesiyle başlamak istiyorum. Diyor ki, eğer rotanı bir yıldıza sabitlersen bütün fırtınalarda yönünü bulursun. Ve bizim yıldızımız, rotamızı sabitlediğimiz yıldızımız insan bedeninde kalbimiz, kalbimizle ilişkimiz. Biz de rotamızı eğer kalbimize sabitlersek, yaşamda karşılaştığımız tüm fırtınaların içinde yönümüzü bulmamız kolaylaşacak. O yüzden kalbe ayrı bir alan ayırdım bu seride, Kalbine Yaslan serisinde. Bu bölümde kalbin bakım ve arınma sürecinden biraz bahsetmek istiyorum. Arınma bizim merkezimizde kalmamızla ilişkili. Kalp merkezimiz kabul alanımız ve bizim kalp merkezimizle bağımız her koptuğunda, kabulsüzlüğe düştüğümüzde Kalbimiz toksik duygularla dolmaya başlıyor. Ve kalbimizle bağlantımızı güçlendirdiğimizde de kalpte arınma süreci başlıyor. Ateş elementinden bahsettim daha önce. Çok önemli kalp için. Çünkü kalbin arınmasını bizim ateşle olan ilişkimiz belirliyor. Farkındalık dediğimiz şey aslında yaşadığımız duygusal deneyimleri entelektüel olarak edindiğimiz, öğrendiğimiz bilgileri yakar, dönüştürür ve sindirir. Ve bu farkındalık zihinsel bir farkındalık değil. Çünkü bilgi olarak aslında hepimiz çok şeyi biliyoruz. İhtiyacımız olan her bilgiye e, bugün e, internet üzerinden de birkaç tuşla ulaşabiliyoruz. Kitaplardan bilgi edinebiliriz. Çok çeşitli yollardan ihtiyacımız olan bilgiler bize akıyor artık. Fakat burada e, bahsettiğim şey bilgiyi entelektüel olarak bilgi sahibi e, olmak değil, edindiğimiz bilgiyi sindirmek, aslında idrak sürecinden bahsediyorum. Edindiğimiz tüm bilgileri idrak ettiğimizde o zaman o farkındalığın ateşi yanmaya başlıyor ve kalple bağlantımız güçlenmeye başlıyor. Çünkü ne zaman ki idrak edebiliyoruz edindiğimiz bilgileri, ancak o zaman bu kalpte bir deneyim olarak yer etmeye başlıyor. Kalp merkeziyle bağlantımızı kurmak için aslında şunu iyice kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Bizim bir bedenimiz olduğu kadar ruhumuz da var. Bunun farkına varmak çok önemli.
Ve yaşadığımız deneyimleri idrak alanına getirip, yani edindiğimiz bilgileri, yaşadığımız deneyimleri kendi süzgecimizden geçirip yine deneyim olarak ruhsallığımızın da farkında kalabilmek. Ruhsal kalbimizle bağlantımız ne kadar gelişirse arınma o kadar etkili oluyor. Ve bakım süreci de önemli. Arınma, kalpte arınma bizim bahsettiğim gibi ateşle ilişkimizle gerçekleşiyor. Bakımsa bu ilişkiyi sürdürmek demek. Nefes pratikleri, meditasyonlar ve fiziksel egzersiz de şart hayatımıza geçirmemiz. Kalple olan bağlantımızı güçlendirmek için, kalp alanına gelebilmek için. Sizin için e, neyse bu egzersiz, yürüyüş de olabilir. İlla belirli bir spor e, yapmak anlamına da gelmiyor ama bir hareket de olması gerekiyor yaşamın içinde. Ve tüm bu çalışmalar, meditasyona oturmak, nefes pratikleri yapmak, hareket etmek bilinçli olarak kalbimizle ruhsal bağlantımızı geliştirmeye niyet ettiğimiz oranda ruhsallığımızla bağlantıya geçmeye niyet ettiğimiz oranda etkili oluyor. O yüzden yaptığımız pratikleri günlük olarak yaşamımıza yedirmemiz çok iyi olur. Ki kalple bir ilişki kurmaya başladıktan sonra rutin olarak o alanı ziyaret ederek bakım da sürmeye devam etsin. Ve bu şekilde yaşadığımız e, duygularla yüzleşme imkanımız olmaya başlıyor. Ancak kalp alanımızı e, düzenli olarak ziyaret edersek, ruhsallığımızla bağlantımızı güçlendirirsek, o zaman duygularımızla hemhal olabilmeye başlıyoruz. Çünkü yaşam sürekli devam ediyor ve yaptığımız şey e, bir çalışma yapıp sonrasında bütün her şeyin çözümlenmesini beklemek değil. Çünkü yaşam böyle bir şey değil. Her an yeni deneyimler geliyor, yeni e, yaşadığımız bir sürü farklı farklı olaylar birbirini takip ediyor ve bizim de düzenli olarak bu alanlarda e, bulunmamız sayesinde yaşadıklarımızı dönüştürebilme ve ortaya çıkan duygularımızı görebilme, onlarla yüzleşebilme şansımız oluyor. O nedenle burada bu meditatif alanları açıyorum ki ve umuyorum ve diliyorum ki bundan faydalanırsınız. Kalbinizle bağlantı kurmak için size bir destek olur, ilham verir. Ve hatırlamanızı sağlar. Sadece bedensel varlıklar olmadığımızı, ruhumuzun da beslenmeye ihtiyacı olduğunu ve kalp alanını ne tür yöntemlerle arındırabileceğimizi, ne tür yöntemlerle kendimize bakım verebileceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Bu sayede kalbin rehberliğinde yaşadığımız deneyimler ne olursa olsun yaşamın içinde kaybolmadan ilerleyebilelim. Şimdi yavaş yavaş kalp alanına doğru yerleşmek üzere meditasyona almaya başlayacağım sizi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Meditasyona geçiyoruz. Yavaş yavaş lütfen oturuşunuzu bulmaya başlayın. Ayaklar yere temas etmiyorsa ayak tabanlarının yere temas etmesi için ayakların altına bir yükselti yerleştirebilirsiniz. Omuzlar gevşek, bacaklar gevşek ve yüz kasları da gevşek olsunlar.
Meditasyona başlarken gözleri hemen kapatmıyoruz. Rahat bir şekilde bakışların bulunduğunuz odada dolanmasına izin verin. Etrafta bulunan eşyaların rengi, dokusu nasıl? Belki bunları fark edebilirsin. Burası çok önemli. Gözler ne zamanki bir noktada sabitlendi, gözleri aniden kapatmıyoruz. Kendi zamanınızda yavaş yavaş gözleri kırpıştırmadan göz kapaklarının birbirine değdiği anı deneyimleyerek gözlerinizi kapatmaya izin verin. Siz izin verdiğiniz için göz kapaklarınız yumuşakça ve kolaylıkla kapanmaya başlasın. Ne zaman ki gözler kapandı, dikkatinizi bedene girip çıkan nefeslere getirmeye başlayın. Bedene dolan nefeslerle göğüs kafesindeki, kaburgalardaki açıklığı fark edin. Hiçbir şekilde nefese müdahale etmeden nefesin serbestçe ve kolaylıkla bedende dolaşmasına izin verin. Bedenin herhangi bir noktasını kastığınızı ya da sıkıştırdığınızı fark ederseniz lütfen o bölgeyi gevşetmeyi araştırın. Şimdi yavaş yavaş tüm dikkatinizi kaburgaların ortasındaki o muhteşem organa, kalbinize doğru getirmeye başlayın. Ve aldığınız nefeslerle kalbin arkasına doğru nefeslerin dolduğunu hissedin. Nefeslerin sıcaklığını hissedin. Adeta çıtır çıtır bir ateşin orayı açarak arındırdığını ve temizlediğini imgeleyebilirsiniz.
Şimdi bedeni teta frekansına getirmek üzere aldığımız nefesleri ağız kapalıyken genizden almaya başlayın. Yani anne karnında aldığımız nefes bu. En orijinal, en doğal nefesimiz. Ve aslında hepimiz bu nefesi almayı biliyoruz. Sadece biraz hatırlamaya ihtiyacımız var. Sanki ağızdan nefes alıyormuşçasına ağız kapalıyken nefesi genzin arkasına doğru göndererek alıp vermeye devam edin. Bunu yaparken boğazın arkasında hafif bir direnç, rezistans oluşacak. Orayı da çok fazla sıkmadan bu hafif direnç haline izin vererek nefesler alıp vermeye devam edin. Bu aynı zamanda bedenin sağlığı, fiziksel sağlığı için de çok önemli. Bu oluşan hafif dirençle beraber nefes alıp verme hali. Bunu yaparken hafif bir ses de çıkabilir. Ona da izin verebilirsiniz. Yavaş yavaş aldığınız nefesleri biraz daha uzatmaya başlayın. Ve nefesleri kalbin arkasına doğru göndermeye devam edin. Tüm dikkatiniz orada olsun. Ve çeneyi de hafifçe kalbe doğru yaklaştırabilirsiniz. Kalbin arkasına doğru gönderdiğiniz nefesleri tüm kaburgalar, akciğerler nefesle dolduğunda artık daha fazla nefesi uzatamayacak hale geldiğinizde nefesi orada tutun. Kalbin arkasında nefesin o sıcaklığını, ısısını, ateşini hissetmeye izin vererek ve sonra tekrar nefesi genizden, boğazın arkasından doğru vermeye devam edin.
Bir dahaki aldığınız nefesle tamamen kaburgaları, akciğerleri nefesle doldururken o boğazın arkasında oluşan hafif direnci hissederek içeriden bir bağlantıyla boğazın arkasından kalbin arkasına doğru nefesin dolduğunu hissedin, fark edin. Nefesin ısısını ve sıcaklığını hissedin. Biraz daha alın nefesi. Biraz daha doldurun, kalbin arkasına doğru gönderin. Biraz daha alın. Artık en son noktasına geldiğini hissediyorsanız nefesi orada tutmaya başlayın. Kalbin arkasında dört saniye kadar, dört beş saniye kadar tutun nefesi. Ve yavaşça, yumuşakça tekrar nefesi boşaltın. Kendi zamanınızda, kendi ritminizde nefeslerle tüm akciğerlerin, kaburgaların ve ortasında da o muhteşem organın, kalbin bulunduğu alanı genişletmeye devam edin. Bunu yaparken kalbin bulunduğu kabı genişletiyorsunuz. Kap genişliyor. Kalp daha fazla güçleniyor ve kalbin frekansıyla çok daha güçlü bir bağlantıya girmeye başlıyorsunuz. Doğal olarak kaynakla olan bağlantı ve yaşam enerjisini bedene alabilme kapasitesi artıyor. Yaşam enerjisiyle doluyor tüm beden. Kendi ritminizde lütfen devam edin. Boğazın arkasında hafif bir direnç oluşturarak alabildiğiniz kadar uzun nefesleri alarak kalbin arkasına doğru göndermeye devam edin. Ve dört beş saniye nefesi tutarak kalp alanında kalın. O ısının ve sıcaklığın farkındalığıyla kalın. Herhangi bir duygu yüzeye çıkıyorsa O duygunun yüzeye çıkmasına izin verin ve bırakın geçip gitsin. Bunun için bedenin gevşek olması yeterli. Ve nefes aktığı sürece herhangi çıkan bir duygu tekrar bedene yapışamıyor. Bu yüzden nefesin akışkan olması ve bedenin gevşek olması çok önemli. Bu bağlantıyı, kalp alanıyla bu bağlantıyı kurmaya devam ettikçe, bu meditatif alanlarda oturmaya devam ettikçe her seferinde biraz daha güçlendiğinizi ve bu alanla temas kurmanın daha kolaylaştığını fark etmeye başlıyorsunuz. Kalbin sıcaklığını, ısısını hissedin. Nefeslerle, bu en doğal, orijinal nefeslerle kalp alanının genişlediğini fark edin. Ve bu içsel gücün her daim aslında sizinle beraber olduğunu, içinizde olduğunu hatırlayın. Ve dilediğiniz her zaman bu alandan beslenebileceğiniz çok büyük, sonsuz, sınırsız bir kaynak olduğunu bilin. Şu anda bu kaynakla bağlantınızı daha da güçlendirmek için, bu alanların şifasını daha da fazla kullanmak için niyet edebilirsiniz. Şimdi artık en son nefes alıp nefesi kalp alanında tuttuktan sonra ne zamanki nefesi boşalttınız, artık nefes alışverişlere müdahale etmeyin. Ama dikkatiniz hala göğüs kafesinde, akciğerlerde ve özellikle kalp alanında olmaya devam etsin. Meditasyona başlarken kalpteki hisler nasıldı? Şu anda nasıl?
Onu fark edin. Yüzeye çıkan duygular, her neyse şu an için onu fark edin ve geçip gitmesine izin verin. Ve o duygulara, hislere sizi yeniden kalbinizle buluşturduğu için, buna bir fırsat verdiği için teşekkür edebilirsiniz eğer şu an içinizden bunu yapmak gelirse. Rahat, hafiflemiş, gevşek bir bedenle ve tüm bu teslimiyet içindeki bedeni besleyen kalbinizin enerjisiyle, hissiyle oturun. Bu alanı iyice içinize sindirin. Yüzeye çıkan en ufak bir hissi, görseli dahi kaçırmadan tüm hepsini şu anda hissedin, kaydedin, fark edin ve meditasyondan çıkmadan önce yine hiç acele etmeden kendi zamanınızda gözlerinizi yumuşakça açarak meditasyonu sonlandırabilirsiniz. Ve el bileklerinizi dairesel hareketlerle çevirebilirsiniz. Ayak parmaklarınızı yavaş yavaş hareket ettirebilirsiniz. Çok teşekkürler.